Ulaşamadık. Özellikle Şampiyonlar Ligi'nde de bir heyecanımız vardı. Ligde de iyi kadro kurduk. Geniş bir kadromuz var. Ancak takım olarak beklentinin çok altında bir performans sergilediğimizin farkındayız. Ve bu durum bizi çok üzüyor. Onu söyleyeyim. <clears throat> Ben camiamızdan ve taraftarımızdan özür diliyoruz aldığımız sonuçlardan dolayı, oynanan oyundan dolayı, verilen mücadeleden dolayı, istek ve arzudan dolayı. Sahada maalesef yani 11 oyuncuyla başlıyoruz. 15-16 oyuncuyla maçı bitiriyoruz. Birçok hamle yapıyoruz, değişiklik yapıyoruz. Oyunu değiştirmek adına, kurtarmak adına maalesef yaptığımız hiçbir şey tutmuyor. Bir türlü doğru şeyler ortaya çıkmıyor. Ama bugün oyunsal anlamda da maalesef dibe vurduk. Daha önce oynanan oyunlarda en azından mücadele, istek, arzu, kazanma arzusu, pozisyonlar birçok şey varken bugün oyunsal anlamda da dibe vurduğumuzu düşünüyorum. Beklentinin çok altında kaldığımızı düşünüyorum. O yüzden biz çok üzgünüz, onu söyleyeyim ama elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz şu ana kadar yaklaşık. Ben göreve başlayalı 2 sene oldu herhalde. 2 seneden beri var gücümüzle çalışıyoruz. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bazen bunlar oluyor. Bazen futbolda bunlar olmuyor. Bazen beklentilere cevap veremiyorsunuz. Beklentinin çok gerisinde kalıyorsunuz. Sonuçlar ve skorlar istediğiniz gibi olmadığı zaman tabii ki sorumlu ben oluyorum doğal olarak. Çünkü buranın sorumlusu benim. O yüzden yani bir an evvel toparlanmak gerektiğini düşünüyorum. Ayağa kalkmak gerektiğini düşünüyorum. Bunu <clears throat> oyuncuların buna cevap vermesi gerekiyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Çünkü oynayan oyuncular, onların daha sağlam durması gerekiyor. Daha fazla mücadele etmesi gerekiyor. Enerjinin yüksek olması gerekiyor. Çok daha fazla kazanma arzusu olması gerekiyor. Maalesef bunların çok altındayız. O yüzden bugüne kadar aldığımız sonuçlardan dolayı üzgünüz.